Çiçeğimi düşürüyorsun.
Vay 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 vay! Demek, demek, ne demek? Demek koskoca fabrikatör Hulusi Bey'in kızı gidip kendine bir pazarcının züğürt oğlu buldu ha! Üstelik fantezi don satan bir pazarcının oğlu.
Demek! Demek! Ne demek lan? Bir pazarcının züğürt oğlu olduğun gerçeğini unuttun ve gidip koskoca fabrikatör Hulusi Bey'in kızını tavlama densizliğini gösterdin ha? Haysiyetsiz!
Ay baba, ne olmuş bir pazarcının züğürt oğlunu sevmişsen ben ya? Ayıp mı?
Ne olmuş bir fabrikatörün kızını sevmişsen baba ya? Ayıp mı? Ayıp ne demek kızım? Ayıp ne demek? Rezalet, felaket, sansasyon!
Hayır! Ayıp değil belki ama oğlum onlar kızlarını bize verir mi lan? Gerçekçi ol biraz.
Onu seviyorum baba ya. Aşkımıza mani olamazsın.
Onu seviyorum baba. Aşkımıza kimse mani olamaz. Sus kız! Öyle bir mani olurum ki! Aşkmış! Püh! Tükürürüm böyle aşkın içine!
Vallahi öyle bir mani olur ki. Adamın kani kani parası var. Aşkınıza da tükürür, yüzünüze de.
İsteyeceksin Leyla'yı bana baba!
Baba vereceksin Mecnun'a
Ya vermez.
Vermem!
Babam fakir bir pazarcı olabilir. Hatta fantazidon bile Satabilir.
Babam fakir bir pazarcı olabilir. Hatta fantazidon bile satabilir.
Ama bunun aşkımızla ne ilgisi var? Kim aşkı parayla satın alabilir?
Ama bunun aşkımızla ne ilgisi var? Kim aşkı parayla satın alabilir? Hiç üzülme sen Mecnun'um, ben senden çok memnunum. İki gönül bir olunca samanlık bile seyran olabilir.
Ne olur?
Bence de. Kalk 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 kalk. Bundan sonra çalışmayan ekmek yok. O kadar.
Şunun yaptığına bak!
Sakin ol Hulusi. Tansiyonun çıkacak. Gelip geçici bir genç hevesi olduğu besbelli.
Genç değil, heveslidir. Ellemem.
Başlarım gençliğine. Halt yemekten başka bir şey değil bu.
Ay! Yemişse yemiş. Koskoca kız. Ne yediğini sana soracak değil ya.
Gönül konmuş bir ota, o da mis gibi kokar.
Ne diyorsun sen baba? Dünyadaki en güzel koku. Oh, para kokusudur, para. Para güç, güç de itibar demektir. Koskoca adlı şanlı fabrikatör Hulusi İtibarının zedelenmesine asla izin vermez.
Aşktır evladım. İtibar dinlemez.
Ay Hulusi! Babana bir daha tansiyon için Viagra verme. Adam durduğu yerde durmuyor. Komşular şikayetçi oluyor. Her gün kapımızda başka bir kadın. Konken masalarında rezil oluyorum. Dedikodular en çok Tansiyonum düştü Hulusi. Anne! Hulusi! Ay Hulusi! Ay!
Hepsinin de karın ağrısı bir başka. Allah Allah!
Ayrıca bir cismin kız hali gibisin Hulusi!
Hadi lan!
Sanki Hulusi Kentmen'in adını taşıyorsun. Onun gibi babacan ve hoşgörülü olmaya çalış. O da kızını Tarık Akan'a vermemek için çok direnmişti ama karşı koyamamıştı aşkın gücüne.
Aşk salakların işidir, salakların!
Ee,
Bırakalım şimdi bu aşk meşk zımbırtılarını da. Bu salaklığa son vermek için bir şeyler yapmak gerek.
sanki sen beni istediğinde o fakir pazardan farksızdın. Cız cıbıldak bir şeyin ayı. Babam el vermeseydi bu saati biraz zor yapardın Hulusi.
Pıh kılıbık.
Karıştırma geçmişi, çilekli pasta. Bak, ben başkayım, o çulsuz başka. Cin başka, şeytan başka yani.
Salakça şeyler yapıp kızıma bir zarar verme Hulusi. Bak daralıyorum. Tansiyonum düşüyor çıkıyor. Hulusi. Ay.
Tamam, tamam hayatım, sakin. Hem zarar benim defterimde yazmaz ki. Kar, hep kar. Herkes kârı çıkacak bu işin sonunda.
Bu iş vergi kaçırmaya benzemez. Hulusi. Karışmam bak.
Gönül işi bu evladım. Hassas iş.
Ben gönülden anlamam. İş iştir. Acaba ne yapabilirim ya? Tamam, buldum. Bu işin çözüm yolu demokrasiden geçiyor.
Demokrasi.
Evet.
Referanduma mı gideceksin evladım?
Vereceğim baba, vereceğim.
Kime?
Mecnun'a.
Ne ulan?
Baba, fakir kısmına vereceksin. Parayı, mangırı.
Sonra?
İstediğini sevdirirsin. İstediğinden vazgeçtirirsin.
Yani.
Yahu fakiri fukarayı, cahili cühelayı başıboş bırakmaya gelir mi? Özgür iradelerine bırakırsak böyle başına bela olur işte. Yerlerinde gözleri olur, gözleri. Kızını bile almaya kalkarlar. Ceplerinden parayı, sırtlarından mahalle baskısını eksik etmeyeceksin.
Etmeyeceksin.
Aferin lan oğlum Hulusi. Einstein gibi adamsın. Her şeye bir çözüm
Babanın oğlu olduğunu belli ediyorsun.
Estağfurullah babacığım.
Ama evladım,
Buyur baba.
benim prostata niye çözüm bulamıyorum? Oğlum! Evladım!
Baba bağırma!
Niye böyle yapıyorsun oğlum?
Düşünüyorum.
Babamı ver kız.
Kökten halledelim.
Neyi kökten?
Evet.
Ay biz de biraz kestirelim.
Kestirme!